Merhabalar sevgili arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı 11. Sınıf Kimya ders kitabının ünite değerlendirme sorularıyla karşınızdayım. Öncelikle videonun hazırlanmasında emeği geçen sevgili öğrencim Emir'e teşekkür ediyorum. Gazlar diye başlıyoruz. Birinci soruda boşluk doldurma sorusu görüyoruz. Maddenin gaz halinin katı ve sıvılardan farklı davranışlarını inceleyen teoriye ne denir? Tabii ki kinetik teori denir. Gazlar sürekli hareket eden taneciklerdir. Bu tanecikler hem birbirlerine hem de kabın yüzeyine çarparak kuvvet uygularlar. Bu kuvvete gazın nesi denir? Tabii ki basıncı denir. Gazların hacmi bulundukları kabın hacmine eşittir. Bütün gazların 1 molleri 0 santigrat derece 1 atmosfer basınçta, yani normal koşullarda 22,4 litre hacim kaplar. Gazlarda sıcaklık birimi genellikle Kelvin olarak kullanılır. Gaz yasalarına uyan varsayımsal gazlara ideal gaz denir. Gerçek gazlar doğada bulunur. Ancak gerçek gazlar yüksek sıcaklık ve düşük basınç koşullarında ideale yaklaşır. Gaz moleküllerinin aynı veya farklı gazlar içerisinde yayılmasına difüzyon, çok küçük bir delikten boşluğa yayılmasına efüzyon denir. Gerçek gazlara basınç uygulandığında taneciklerin hareketleri yavaşlayarak kinetik enerjileri düşer ve gazlar sıvı hale geçer. Maddelerin farklı sıcaklık ve basınç altında fiziksel durumlarını gösteren grafiklere faz diyagramı denir. Kapalı bir kapta sıvısı ile dengede bulunan sıvının buhar basıncına doygun buhar basıncı denir. Bir gaz karışımında her bir gazın karışıma uyguladığı basınca kısmi basınç denir. Evet, demek ki birinci soruda boşlukları doldurduk. Sıradaki soruya geçebiliriz. Gerçek gazlara örnek veriniz demiş. Arkadaşım bildiği tüm gazları gerçek gazlar olarak kabul edebilir. Doğada bulunan karbondioksit, oksijen, azot, bunlar demek ki gerçek gaz örnekleridir.
Kısmi basıncı etkileyen faktörler nelerdir? Kısmi basınç gazın kendi basıncıdır. O zaman bir basıncı etkileyen faktör ne vardır? Der ki arkadaşım paran varsa ne rahat diye bir formül varsa burada R her zaman sabittir. Bunun haricinde basıncı araştırıyorsak demek ki hacme bağlı, madde miktarına yani molüne bağlı, sıcaklığına bağlı, kısmi basınç işte bunlara bağlıdır. Gaz moleküllerinin öz hacmi gazın ideale yaklaşmasını ya da uzaklaşmasını nasıl etkiler, nedenleriyle birlikte açıklayınız diyen bir soru görünce arkadaşım diyecek ki ya ideal gaz ne diyor ki? İdeal gaz şöyle diyor. Moleküller arasında etkileşim olmayan ve gazın moleküllerinin öz hacmi yok kabul edilecek kadar küçük olan gazlara denir. Yani öz hacim, demek ki öz hacim küçükse moleküller arasında etkileşim olmayacağı için ideale daha yakın olacaktır. Bu şekilde açıklayabiliriz. Aşağıdaki tabloda verilen ifadeler ile gaz yasalarını eşleştiriniz deyince arkadaşım bakacak, sabit olanları geç, gazın basıncı ile sıcaklığı doğru orantılı diyorsa basınç sıcaklık Gay-Lussac kanununda var. Yani demek ki bir Ç ile eşleşecek. Sabit olanları geç dedim. Gazın hacmi basıncıyla ters orantılı diyen kişi Boyle'dur tabii ki. O zaman 2C ile ifade edilir. Sabit basınçlı ideal sistemlerde gaz hacmi mutlak sıcaklık Charles yasasında geçer. O zaman demek ki burası B. Buraya A kaldı. Burada da arkadaşım şunu bilecek ki molle hacim doğru orantılıdır. Miktar demiş, mol ve miktar doğru orantılı olduğuna göre demek ki bu şekilde eşleştirebiliyoruz. Evet sevgili gençler, sorulara devam ediyoruz. Aşağıdaki tablodan yararlan 5 ile 11 arasındaki soruları cevapla diyor. O zaman bakalım. Verilen maddelerin hangisi ya da hangileri ideal gaz denkleminin temelini oluşturur? Burada arkadaşım diyecek ki Charles, Gay-Lussac, Boyle, Avogadro yasaları ideal gaz yasasının temelini oluşturmuştur. Peki 6 numaralı soruda der ki bazı sıcaklık değerlerinden sonra maddeye ne kadar basınç uygulanırsa uygulansın maddeyi sıvı hale getirmek mümkün değildir. Bu sıcaklık noktasına ne denir diye sorulursa kritik sıcaklık denir. Bazı basınç değerlerinden sonra maddenin sıcaklığı ne kadar düşürülürse düşürülsün madde gaz hale geçemez. Bu basınç noktasının adı da işte kritik basınç olarak bilinir.
Geçtik 8 numaralı soru. Bulunduğu sıcaklıkta basınçla sıvılaşabilen maddelere buhar denir. Gazların yayılması ile ilgili kavramlar yukarıdakilerden hangileridir? Bu kavramların birbirinden farkını belirtiniz diyor. Bu kavramlar difüzyon, efüzyon. Demek ki sevgili arkadaşım diyecek ki bunların farkı şudur. Difüzyon dediğimiz zaman gazların boşlukta ve birbiri içerisinde yayılması. Efüzyon deyince de boşluğa bir kap içerisinden dağılmasına denir. İdeal gaz denklemine göre paran varsa ne rahat ifadesine göre diyor PV bölü RT'nin 1 olmalı durumu vardır. Bu eşitlikten sapan gazlara ne denir diyor? Gerçek gaz denir. Bütün fiziksel hallerin aynı anda bulunduğu sıcaklık ve basınca ne denir diye sorulursa üçlü nokta adı verilir. Evet, bunları da tamamladıktan sonra sıradaki gelsin. Aynı şartlar altında bulunan aşağıda verilen gaz çiftlerinden hangisi ideale daha yakındır diye sorulmuş. Arkadaşım diyecek ki ideal gaz olayında şöyle bir durum vardı. Sıcaklığı yüksek olmalı, basıncı düşük olmalı, MA'sı küçük olmalı, kaynama noktası düşük olmalı. Bunlar ne şartıymış? İdeallik şartı. O zaman burada sadece MA'sından yola çıkabiliyoruz. Bu durumda birincisinde MA'sı küçük olanın hidrojen olduğunu gören arkadaşım daha ideal olduğuna karar vermeli. B şıkkında demek ki oksijen var, azot var. Hafif olan, demek ki MA'sı küçük olan azot daha ideal olmalı. Karbondioksit ve metan gazlarından da hafif olan metan olduğuna göre MA'sı küçük daha ideal olmalı. 13 numaralı soru. Der ki basınç, sıcaklık, mol sayısı, hacim gibi özellikler kullanılarak gazlar betimlenir. İdeal gaz denklemi PVMRT, öz kütle ile ilişkisi PMA DRT. O zaman demek ki yukarıda verilen bilgilerden yararlanılarak aşağıdaki ifadeleri doğru mu yanlış mı olduğunu açıklayınız der. Ne demiş ki? Belli bir miktarda, demek ki arkadaşım diyecek ki burada molü sabit. Bir gazın sabit sıcaklıkta, o zaman sıcaklığı sabit. Öz kütlesi 3 katına çıkıncaya kadar, o zaman arkadaşım diyecek ki öz kütlesi 3 katına çıkması ne demektir? D eşittir M bölü V, öz kütlenin 3 katına çıkabilmesi için kütlesinin sabit olduğuna göre hacminin 3'te 1'ine düşmesi lazım. Demek oluyor ki V daha sonra V bölü 3 oluyorsa bu durumda arkadaşım şöyle diyecek.
Birim hacimdeki tanecik sayısı diyor. Birim hacimdeki tanecik sayısını M bölü V'den yorumlarsak eğer, molünü sabit gören arkadaşım şuranın değerinin V bölü 3 olduğunu görürse toptan birim hacimdeki tanecik sayısı 3 katına çıkacaktır. 9 katına çıkıyor diyorsa yalan söylüyor. Basıncı. O zaman arkadaşım diyecek ki ya basınçla hacim ters orantılıdır. Eğer hacim 3'te 1'ine düşüyorsa basınç 3 katına çıkacaktır. 2 katına çıkar ifadesi de yanlıştır. Evet, pek güzel bir soru geliyor karşımızda. Hemen bakıyoruz. Burada su üstünde gaz toplanması olayını ifade etmeye çalışırken sevgili arkadaşım der ki ya ben burayı 1 mol görüyorum. O zaman oksijen gazı bana lazım. Burası 0,5 mol okunuyor. Burasını 0,4 mol harcarsam eğer burası kaç mol diye bakıyorum. Demek ki <clears throat> 1 mol 0,5'e düşerken yarısı, bunun da yarısı 0,2 mol olmalı. Dursun bir kenarda. Biz toplam basıncı bulurken ne diyeceğiz? Oksijenin basıncına buhar basıncını <clears throat> ekleyeceğiz. O zaman sevgili arkadaşım bakar ki önce oksijenin basıncını bulalım. Oksijenin basıncını nereden bulacağız? Paran varsa ne rahat formülünü yaz. Basıncı bilmiyorsun ama hacmi biliyorsun. Burada 8,2 dediğine göre ben onu 82 bölü 10 yazdım. Mol sayısını 0,2 bulduğumuza göre ben onu 2 bölü 10 yazdım. R'nin değeri nedir ya? 82 bölü 1000. Peki sıcaklık 27 santigrat derece kaç Kelvin? 300 Kelvin. O zaman buradan işleme baktığımız zaman görüyoruz ki bu 300'ün sıfırı iki tanesini şöyle uçursak gitse. Şu 10'un sıfırı şu 10'un sıfırını uçursa. 82'ler gidiverse. 6 bölü 10. Dolayısıyla P demek ki buradan 0,6 atmosfer gelecektir. Sevgili arkadaşım der ki ya bana milimetre civa türünden sorduysa madem bir atmosfer 760 milimetre civa olduğunu biliyorum. O zaman demek ki 0,6 atmosfer kaç milimetre civa dese sıfırlarını halletmiş olsa 76'yı 6 ile çarparken 6 kere 6 36, elde var 3, 42, 3 daha demek ki 45 olduğunu görüyoruz. Bu durumda burası milimetre civa türünden böyleyse bunun üzerine 25'i de eklediğimiz zaman demek ki burası 1, elde var 1, 8, 481. Cevabımız 481 milimetre civa olmalıdır. Evet gençler, inşallah anlaşılıyordur. Devam ediyoruz.
Sabit hacimli bir kapta diyor. Bakalım ne diyor? Burada kısmi basınç sorusu olduğunu görünce arkadaşım diyecek ki ben bunların mollerini bulayım. Mol ile kısmi basınç doğru orantısından yararlanayım. Bu durumda 0,4 gram hidrojen MA'sı 2 olduğunu görünce demek ki 0,2 mol hidrojen gazı var elimizde. Dursun bir kenarda. 1 mol gaz NHA'da 22,4 litre olduğuna göre 22,4'e bölünce 0,3 mol helyum gazı var burada. CH4'ün MA'sı 16 olduğuna göre demek ki 8 bölü 16'dan 0,5 mol CH4 gazı var burada. Toplam baktığımızda demek ki 1 mol gaz olduğunu görüyoruz. 1 mol gazın da toplam 2 atmosfer basınç yaptığını biliyoruz. Bu durumda arkadaşım der ki 1 mollü 2 atmosfer yaparsa bana sorulan CH4'ün kısmi basıncıysa yarım molünün demek ki 1 atmosfer olması gerekir sorunun cevabı. Evet, bir başka soru. Görselde neler görüyoruz? Diyor ki aşağıda hareketli piston içerisinde T sıcaklığında, P basıncında, V hacminde N mol gaz var. Güzel. Pistonlu kaba bazı işlemler uygulanıyor. Bu işlemler sonucunda kabın önceki durumunu sonraki durumunu gösteren aşağıdaki görsellere bakarak ne gibi işlemler uygulandığını bulunuz diyor. Sevgili arkadaşım, yukarıdaki kabın aşağıda 1 numaralı A şıkkında olan duruma baktığımda ne yapılmış diye görüyoruz. Piston aşağı itilmiş. O zaman hacmini küçültmüş, basıncını arttırmış ki basınca dikkat edersen demek ki basınç arttığını buradan görebiliyoruz. Peki burada ikinci kap yani B şıkkında da basıncın küçüldüğünü gören arkadaşım diyecek ki basınç neden küçülmüştür? Hacim büyümüştür de ondan. Peki C şıkkında ne olmuş? Demek ki burada görülüyor ki hacminin değişmesi durumu var ki basıncı ilk duruma göre basıncı artmış. Demek ki piston aşağı itilmiştir. Hacim az da olsa küçültülmüş, basıncını artırmıştır. Peki Ç şıkkında görüyoruz ki basınç bir hayli arttığını görüyoruz. Basınç artmış ama içerideki taneciklerin de ne kadar çok olduğunu gören arkadaşım molünün de arttığını görür. Demek ki hacmini sabitleyerek içeri gaz eklendiği yorumu yapılabilir.
Evet, devam. Bir soruda şöyle der. Aşağıdaki görselde kaplar arasındaki musluk açılarak helyum ve oksijen gazları sabit sıcaklıkta karıştırılıyor. O zaman karışımın son basıncı sorusunu gören arkadaşım demez mi ya? P son çarpı V son eşittir. P1 V1 artı P2 V2'den yararlanalım. Bu durumda baktım P sonu soruyor bana. Ama toplam hacim 2 2'den 4 litre bulunuyor. Birincisi için P1 V1 yapıyorum, 1 çarpı 2 artı aynı şekilde diğerinde de 1 çarpı 2. Buradan sevgili arkadaşım P sonu bakar ki 4 bölü 4'ten 1 atmosfer bulur. Demek ki A şıkkının cevabı 1'dir. Helyum ve oksijenin kısmi basınçlarını bulunuz. Ya kısmi basınç ne demektir? Gazın tek başına yaptığı basınç. Düşün ki helyum gazı önce 2 litrede bir atmosfer basınç yapıyor ise musluğu açtın yayıldı, 4 litrede ne kadar basınç yapar? Ters orantılı olduğu için demek ki 2 bölü 4'ten 0,5 atmosfer bu yapar. Aynı şekilde oksijen gazı da demek ki 2 litrede 1 atmosfer basınç yapardı. 4 litrede o da aynı şekilde 0,5 atmosfer basınç yapar. B şıkkı da tamam. C şıkkında mol kesrini soruyor helyumun. Ya molü biliyor muyum ki kesrini bileyim diyen arkadaşım. Şöyle yapabilirsin. PVNRT denklemini yaz, üşenme. Baktın ki neler aynı? Burada sıcaklıklar aynı. Burada R hep aynı. Demek ki PV çarpımını mol gibi kullanalım. Bu durumda N helyum desem PV çarpımından 2 çarpı 1'den 2 geldiğini görüyoruz. Aynı şekilde N O2 desem PV çarpımından 2 çarpı 1'den 2 geldiğini görüyoruz. Bu durumda mol kesrini X helyum olarak gören arkadaşım N helyum bölü N toplam derse 2 bölü 4 derse demek ki 0,5 bulur mol kesrini. Evet, sıradaki gelsin. Soru der ki belli sıcaklık ve basınçta 400 mililitre helyum gazı 6 saniyede bir delikten dışarı çıkmaktaymış. Buna göre diyor aynı koşullarda 800 mililitre SO2 gazı aynı delikten kaç saniyede çıkar diye sorulmuş. O zaman yayılma hızı, efüzyon, difüzyon fark etmez, formül aynıdır. Helyumun yayılma hızının SO2'nin yayılma hızına oranını yazarken MA'ları ters yazılır. 64 bölü 4. Buradan sevgili arkadaşım baktığında demek ki 16 dışarıya 4 olarak çıkacaktır. 4 bölü 1 yazalım biz bunu.
Bu durumda bu hızı 4 olan madde 6 saniyede boşalırsa, ama 400 mililitre olduğuna dikkat edelim. Diğeri yavaş olduğuna göre daha uzun sürecektir. Bu durumda bu demek oluyor ki 24 saniye sürecektir. Ama ne zaman 400 mililitre olsaydı 24 saniye, oysa soru bize diyor ki 800 mililitre olursa, bu iki katına çıktığına göre bu da iki katına çıksın. 48 saniye sorunun cevabı olsun. Bir başka soru. Diyor ki soru 88 gram propan gazının 10 litre hacim kapladığı koşullarda 64 gram oksijen gazı kaç litredir diyor. Sevgili arkadaşım, burada sana sıcaklık vermiyor, basınç vermiyor, koşullar aynıymış. O zaman sen diyeceksin ki mol var, hacim var. Bunlar nasıl orantılı? Doğru orantılı. Bu durumda 88 gram bölü MA'sı 44 etti mi karşına 2 mol. 2 mol gaz 10 litre hacim kaplıyor. Bakıver şimdi. 64 gram oksijen 32 olduğuna göre bu da 2 mol. O zaman 2 molü 10 litre ise bu da elbette 10 litre olacaktır. Evet, bir başka sorudayız şimdi. Aynı ortamda bulunan birinci kaptaki 56 gram azot 8 atmosfer basınç yapıyormuş da ikinci kaptaki 22 gram karbondioksit ne kadar basınç yaparmış? Bak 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 soruya bak. Şimdi birinci kapta baktım hacim aynı, bunda da hacim aynı. O zaman bunların sıcaklıkları da aynı. Bu durumda bunların geriye molleriyle basınçları kalıyor. Mol ile basınç nasıl orantılı? Elbette doğru orantılı. Şimdi arkadaşım diyecek ki 56 gram N2 molüne dönüştürürken MA'sı olan 28'e bölünce buradan 2 mol geldiğini, 2 mol 8 atmosfer basınç yaptığını gören arkadaşım. Ya 22 gram karbondioksitin MA'sının 44 olduğunu gördüysen eğer burası da 0,5 mol olacaktır. Demek ki buranın basıncı sorulunca formülümüz şöyle midir? P1 bölü N1 eşittir P2 bölü N2'den yararlanacaksın. O zaman 8 bölü 2 eşittir. Bilemedin bölü demek ki 0,5. Buradan işlem yaptığın zaman 2 atmosfer olduğunu görmüş oluyoruz. Evet, devam.
21 numaralı soruda der ki, aynı kapta bulunan CH4, O2, SO2 gazları kütleleri eşitmiş. Güzel. O zaman ne diyor? CH4 diyor. Başka ne diyor? O2 diyor. Bir de SO2 diyor. Bunların MA'larına bakıver. 16 MA'sı var, 32 MA'sı var, 64 MA'sı var. Bunları eşit kütlede aldıysa sen de şöyle kabul ediver. De ki ya bunların en büyüğüne göre hepsini 64, 64, 64 gram alayım. Ne diye uğraşayım? Demek ki burası 1 mol olduğunda burası 2 mol olur. Burası da 4 mol olur. Molle basınç nasıl orantılıdır? Doğru orantılıdır. O zaman bunun basıncını P alsaydım, bununkini 2P alırdım. Bunu da 4P alırdım. Ne diyor? Kısmi basınçlarını küçükten büyüğe doğru. Yani PSO2 demek ki daha sonra bu küçüktür PO2 küçüktür PCH4 şeklinde cevabı yapıştırmış olursun. Evet kuzucuklar, devam ediyor sorular. Bir soru daha görüyoruz. 90 gram NO gazı alabilen bir kap aynı şartlarda 240 gram XO2 gazı alabiliyorsa X'in atom kütlesi nedir diyor. O zaman sevgili arkadaşım, demek ki bu kap aynı hacme sahip olacağına göre, yani VNO'nun hacmi V XO3'e eşit olduğuna göre demez miyim ya N NO eşit olmalı N XO2. Demek ki hacimleri eşitse molleri de eşittir Avogadro kanunu. M bölü MA formülünden molü bulmasını arkadaşım zaten bilir. Bakalım şimdi kütlesi 90 bölü MA'sının 30 olduğunu görüyorum. Kütlesi 240 bölü MA'sına dikkat X artı 48 oluyor. Bu durumda matematiği kullan. De ki şurası şöyle 3 olur. Şurası şöyle 80 olur. Demek ki x artı 48'in madem ki 80 olursa x'in buradan 32 gelir. Evet. Demek ki videonun birinci bölümü bitmiştir. Sorular ikinci bölümde devam edecektir. Takipte kal.